Herkese merhaba, Bence'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size kamp, piknik alanlarında kullanabileceğiniz pişirme alternatiflerinden bahsedeceğiz. Bizim tercih ettiğimiz ilk ürün bununla ilgili Aygaz'ın Mini serisinden. Tüpü zaten Aygaz Mini. Şöyle bir ürünü var. Aygaz'ın bu uygulamalar için ürettiği Aygaz'ın Mini serisi. Bu 2 kilogramlık evlerde kullandığımız tüple aynı kilogram olarak. Ebat olarak bir tık daha küçük görünüyor. Ağırlığı aynı. Boynu biraz daha uzatılmış. Daha böyle mukavemetli durması için üzerindeki pişireceğiniz nesneleri kullandığınız kapkaçak tarzı ürünleri. Altında bunu set olarak aldığınız zaman şöyle bir silikon halkası da geliyor. Tüpün bulunduğu yerde daha sabit durmasını, kaymamasını, dengede durmasını falan sağlaması için güzel düşünülmüş bir ürün. Tüpümüz bu şekilde. Bu 2 kilogramlık tüpün ayrı bir avantajı, diğer kullandığınız evlerde kullandığınız tüplere nazaran ayrı bir avantajı, bunu dedentörle de kullanabiliyorsunuz. Yani evlerde kullandığınız tüpler bittiğinde dedentörü buna bağlayıp ya da dedentörlü ürünleri dışarıda kullanmak isterseniz set üstü ocaklar falan gibi vesaire olur da böyle bir tercihiniz olursa bu tüpü kullanabiliyorsunuz. Bunun en güzel avantajı bu. Diğer tüpten ayrılan. Bununla birlikte tercih edebileceğiniz pişirme başlıkları var tüpe uygulanan. Biz bu konuda Aygaz Mini Extra modelini tercih ettik. Bunun 3 çeşidi var. Aygaz Mini var, Aygaz Mini Extra var. Bir de normal bu tüplere uygulanabilen tekrar bir başlığı daha var. Bunları internet sitelerinden bakıp temin edebilirsiniz. Aygaz'ın kendi sitesinde de temin edebilirsiniz. Biz yine Aygaz'ın kendi sitesiyle temin ettik. Şöyle bir kendi bayimiz gerçi bize çok yardımcı oldu bu konuda. Çok çok yardımcı oldu. Ürün size bu şekilde geliyor. Şöyle kutusunu açtığınız zaman biz bunu ufak bir testten geçirdik zaten. Kullandık bir kez. Hatta çakmağını yakmayı beceremedik bayiyle falan görüştük. Sağ olsunlar yardımcı oldular. Mini Extra başlığı bu şekilde. Bunun mini olanı paslanmaz değil bununki gibi. Bu emaye kaplı paslanmaz bir ürün. Altında plastik şöyle başlığı tutabileceğiniz yerleri var. Bu elinizi yakmıyor pişirirken de şu kenarlardan tutabiliyorsunuz. Tutamaç falan yapılmış. Şöyle bir birleştirme yöntemi kullanmışlar. Çok kolay, çabuk bağlanabilen bir sistem bu. Hemen şunu bir başlığından çıkartalım. Bu jelatinli geliyor size bu arada. Biz kullandığımız için, test ettiğimiz için bunu sökmüştük.
Şu şekilde somuna benzer bir birleştirme sistemi var. Şu şekilde vana kısmını dışarıya getirerek elinizin ulaşması bağlantısından sonra kullanmanız açısından zorluk çekmemeniz için vana kısmını dışa getirerek buradaki somun benzeri plastik yüzüğü sıkıyorsunuz iyice. O şekilde kullanıma hazır oluyor. Zaten hemen gaz gelmeye de başlıyor. Başladığınız zaman hemen hazır. Bu kendinden çakmaklı bir ürün. Dolayısıyla çakmak falan taşımanıza da falan gerek kalmıyor. Gayet güzel. Biz kullandık. Birkaç kez gittiğimiz yerlerde falan aracımızın arkasında götürüyoruz. Çok da memnun kaldık. Hatta yakmayı beceremediğimizden dolayı dediğim gibi bayiyle falan da görüştük. Yardımcı oldular. Hemen uygulamasını da gösterdiler. Şunu bir yakıp sizinle de bir şekilde test etmiş olalım. Yanışını da görün kendinden çakmağıyla. En kısıktayken daha çabuk yanıyor. Bilginiz olsun. Şekilde gördüğünüz gibi hemen aldı. Yanma şekli gayet güzel. Rüzgardan etkilenmiyor. En güzel özelliği o. Rüzgardan etkilenmediği için kampta, piknikte rüzgar gibi, açık havada gibi dertleriniz olması gibi dertleriniz ortadan kalkıyor. Çakmağın evlerdeki başlıklara, evlerdeki beklere uygun şekilde, o şekilde yapmışlar. Aynı onlar gibi. Şu gördüğünüz yanma başlığının hemen içerisinde zaten çakmağı. Hafif gömülü vaziyette duruyor içerisinde. Dolayısıyla dışarıdan bir yanmaya çalışma durumu söz konusu olmadığı için hemen alev alıyor. Gayet de kullanışlı geliyor. Üzerinde uyarıları var. Alev boyunun yüksek olabileceği, vanayı takarken kapatmanız gerektiği konusunda uyarılarını da belirtmişler. Buna ilaveten küçük tarzda kaplar, cezveler, özellikle kafe falan pişirmeyi istediğiniz zaman bunun üzerine koyabileceğiniz küçük de bir aparat göndermişler yanında. Şu şekilde takıp cezvenizi de bunun üzerine koyabiliyorsunuz. Gayet de güzel duruyor. Zaten kenarlarında tırtıkları var. Görünüyordur oradan. Bunlar sayesinde bu da kaymıyor. Koyacağınız kapkaçak da kaymayacaktır üzerinden. Bunu tüpleri, bunu piknikte, kampta, gittiğiniz alanlarda yemek pişirme, çay gibi alanlarda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 2 kilogramlık bir tüp yaklaşık bir haftaya yakın, kamp ise bir haftaya yakın sabah akşam işinizi görebileceğini düşünüyorum ben. Bize bayağı gitti yani, faydası oldu. Henüz bitiremedik zaten. Sipariş verirken aynı su sipariş verir gibi sipariş verdiğinizde evinize getiriyorlar. Tek Farkı bunun mini olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Eve isterken, sipariş ederken. Aygaz mini olduğunu belirtirseniz gelirken getirecekleri tüp yanlış ürün olmayacaktır. Aygaz mini tabi aracınızda falan kullanabileceğiniz bir tüp. Öyle çantanıza falan alıp bisiklette, motosiklette gittiğiniz kamplarda kullanabileceğiniz bir ürün değil. Dolayısıyla sadece araçla veya işte büyük araçlarla, vasıtalarla beraber gittiğiniz zaman yanınızda götürebileceğiniz bir ürün. Bunun dışında tek kişi yürüyüş, doğa yürüyüşü tarzı yerlerde kullanabileceğiniz alternatif olarak bizim de tercih ettiğimiz, benim şahsen çok tercih edip kullandığım daha farklı bir alternatif çözümüm var. Bu da Orgaz'ın taşınabilir, katlanabilir kamp ocakları. Bunlar tüpleriyle beraber ayrı satılıyor. Tüpleri tek kullanımlık. Dolduramıyorsunuz. Götürüp doldurtup tekrar geriye getirtemiyorsunuz. Öyle bir dezavantajı var bunların. Tek kullanımlık tüpler. Farklı gramajlarda satılıyor. Elimde gördüğünüz 450 gramlık tüpü. Bunun sanıyorum 230 gramı var bir de. Bir de 130 gram gibi bir yanlış hatırlamıyorsam ölçeği var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Bunlardaki avantaj dediğim gibi taşıma kolaylığı çok iyi. Hani 450 gramda az gibi gelebilir gözünüze ama tek başınıza ya da iki kişiyi birkaç gün rahatlıkla idare edebiliyor. Bunun avantajı taşıma kolaylığı. Biz Aygaz Mini'yi de bunu da yakıp denedik. Alev boyu bunun gayet kuvvetli. Zaten birazdan takıp birleştireceğiz. Yakmasını da şöyle bir aynen Aygaz Mini gibi gösteririz size. Onu da görmüş olursunuz. Aygaz Mini 10 kilograma kadar taşıyor. Hani bunda <laughs> öyle bir iddiası yok tabii ama hani 2-3 kişilik yemeklerinizi falan yapabilecek kapasitede bir ürün. Bu şekilde kutunun içerisinde geliyor. Şu yanma başlığı, şu da altındaki ayarlama vanası. Bu ayarlama vanasının dışarısına şöyle bir plastik yüzük gibi bir şey konmuş. Sanıyorum görüntü maksatlı, farklı bir amacı olduğunu da düşünmüyorum. Bir de koruyor herhalde dışarıdan, bilmiyorum. Şöyle gayet güzel görünüyor. Vana başlığı kapatılıp açılıyor şöyle. Şu şekilde katlanabiliyor iki tarafa da. Bu güzel bir ayrıntı olmuş. Her zaman bunu böyle paketin içerisinde taşımayacaksınız. Biz bir kere test edip tekrar paketine koyduk size gösterelim diye ama hani bir küçük bir kabın içerisinde falan taşıyacak olursanız ya da buna bir kese göndermemişler yanında ama kullanacak olursanız bunun içerisine rahatlıkla ayrı bir şekilde koyabilirsiniz. Şu şekilde yine aynı vidalı sistemle bunun üzerine takabiliyorsunuz. Diş attırmamaya özen gösterin. Güzel tarafı ne diyecek olursanız İki parça, diğer ürünlerde iki parça değil. Diğer markalarda diyeyim iki parça değil. Bunun iki parça olmasının avantajı bana göre, ya şu vana kısmında falan bir problemle karşılaşırsanız bunu ayrı sipariş edebiliyorsunuz. Ben üreticiyle de görüştüm. Bunu ayrı sipariş edebiliyorsunuz. Üst başlıkta bir sorun yaşarsanız üst başlığı ayrı sipariş edebiliyorsunuz. Tüpleri dolduramadığınız gibi internetten yine aynı şekilde temin edebilirsiniz veya bayilerinden temin edebilirsiniz. Şu şekilde geliyor tüpler size. Ağzında turuncu başlığıyla. Biz bunu herhangi bir kaçak durumu olmadı ama biz yine de bu başlığı üzerinde tutuyoruz, yine atmıyoruz. İşimiz bittiğinde tekrar kapatıyoruz. Sıkı da oturuyor zaten. Bunda dikkat edeceğiniz husus bu diğer ürünler gibi değil. Yani kullandığınız tüpler gibi değil. Bunda şöyle bir dezavantaj var maalesef. Bunu ben kendim keşfettim ama diğer arkadaşlarla da görüştüğümde bu konunun kimse üzerine basmamış. Bu başlığı üzerinde takılı bırakmıyorsunuz. Çünkü üzerinde takılı bıraktığında bu vana kısmı tamamen bunu anladığım kadarıyla kapatamıyor. Tamamen kapatmadığı için ince ince böyle bir koku duyabiliyorsunuz. Ben bunu ilk kullandığımda bıraktım üzerinde. Maalesef koku yapıyor. Yani kaçırdığını çok az da olsa, küçük bir miktarda olsa tehlikeli olmayacak ölçüde kaçırdığını duyabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Üzerinde bırakmayın. İşiniz bittiğinde başlığı tüpten ayırın. Bu da aynı şekilde gibi bir sistemle yapılmış. Bunu da diş attırmamak için şu şekilde tutup başlığı üzerinde çevirmeden tüpün ağırlığıyla dişin oturduğunu hissedebilirsiniz. Vananın kapalı olmasına özen gösterin. Elinizdeyken aniden gaz vermeye başlamasın. Bir şey daha dikkatimi çekti benim. Diğer markalarda kullanan arkadaşlardan duydum. Takarken, şu an duymadınız bakın, herhangi bir gaz kaçırma durumu falan olmadı. Takarken böyle bir pıst ettiğini söylüyorlar. Bunda takma işlemi gerçekleşirken böyle bir şeyle karşılaşmadık biz. Yeterince de sıktığımı düşünüyorum. Tamamdır. Bunu da bir yakıp gösterelim. Şöyle zaten hafifçe başlığı çevirdiğiniz anda hemen basınçlı bir şekilde gazın geldiğini duyabilirsiniz. Hemen bir test edelim. Alevi gayet iyi. Gayet güçlü. Görüldüğü üzere maksimumda pürmüz gibi yanıyor.
Biz bunu neredeyse şu şekildeyken test ettik. Açık havada da problem olmuyor. Açık havada yaktık, test ettik özellikle. Şimdi video uzamasın diye oralarını koymuyorum ben. Daha çok vaktinizi almasın diye. Şu başlıkları açıp da kullanabiliyorsunuz da onu da söyleyelim. Yani katlanır olmasının avantajı bu. Daha büyük bir kap koymak isterseniz üzerine bunun daha mukavemetli durmasını, üzerinde daha sağlam durmasını sağlıyor. Biz bunun üzerinde 1 litrelik suyu çaydanlığın içerisine koyup, yine kamp çaydanlığımızın içerisine koyup kaynama sürelerini ölçtük. Yaklaşık 3'te 1'e yakın oranında açtık gazını. Aygaz Mini ile aynı şekilde yaptık. Bunda gördüğünüz üzere daha böyle bir kuvvetli bir yanma durumu söz konusu. Dolayısıyla bu 5 dakika 20 saniye gibi bir sürede suyu kaynar hale getirdi. Aygaz Mini'de tabii yanma oranı biraz daha farklı olduğu için, yanma basıncı biraz daha farklı olduğu için Aygaz Mini'de bu süre 1 dakikayı biraz daha geçti buna nazaran. Yani bu 5.30'da 5.20'de yandıysa Aygaz'da biz bunu 6.40'ları 6.50'leri gördük. Ama tabii çok daha farklı bir yoğunluk söz konusu. Şimdi biz bunun gene demontajını gerçekleştirelim. Kullanımımız bittiğine göre bu başlıkları işiniz bittiği zaman tüpün üzerine takarsınız herhangi bir zarar gelmemesi adına. Şöyle söktüğünüz gibi durur. Bunlar zaten ilk kullanımda kola kapağı açar gibi açıyorsunuz. Hissedersiniz yeni olduğunu. Kullanılmış tüp almamaya özen gösterin. Hani duymadım öyle bir şey ama genelde uyarıyorlar bu konuda arkadaşlar. Bir de bu tip ürünlerde kullanabileceğiniz kamp pişirme setleri var. Biz bunu tercih ettik. Biz bunu sanıyorum BİM'den temin etmiştik. Çünkü diğer markalarda, diğer firmalarda internetten baktık. Bayağı bir farklıydı fiyatı. BİM'e geldiğini duyduk. Gittik, şansımıza vardı da. Hatta farklı mağazalarda da çıktı karşımıza. Hala var mı bilmiyorum ama görebilirsiniz. Şöyle bir tavası var. Katlanabilir kulpları var bunların. Pişirme setini. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu tavası, şöyle bir tenceresi var hemen kapağı ile birlikte.
Hemen açalım. Biz bunu hiç kullanmadık. Çorbanızı falan kaynatabilmeniz için. Bu kapağı da bu şekilde mevcut. Yine bu da aynı şekilde katlanabilir kulpuyla geliyor. Alüminyum ürünler, üzerinde kaplama var. Isıyı çok çabuk iletiyor. Diğerlerindeki gibi bazı modellerde tava kapağı oturuyor. Bunda oturmuyor. Yani çok önemli gelmedi bana ama şu şekilde kapağı saplarını katlayıp tekrar oturtabiliyorsunuz. İç içe geçtiği için fazla yer kaplamıyor. Çantanıza falan da koyabilirsiniz. Bir de bizim için önemli olan kısmı buydu zaten. Sadece çaydanlığını almaya kalksanız bu setin fiyatını alıyorsunuz bazı yerlerde. Benim en çok sevdiğim, en çok kullanmayı istediğim ürünü de buydu. Şu şekilde gördüğünüz gibi 1 litreyi biraz geçkin, tam hatırlayamayacağım ölçeğini. Bir çaydanlığı var, kamp çaydanlığı. Her birinde yine bu şekilde kapakların üzerinde plastik tutamakları falan var. Kulpun üzerinde silikon tarzı ısıya dayanıklı olduğunu düşündüğüm bir malzeme ile kaplanmış. Pişirme setimiz de bu şekilde. Bunların her biri dediğim gibi alüminyum, katlanabilir. Birbirinin içine geçtiği için yer de kaplamıyor. Hemen böyle çaydanlıkta hemen kaplamasını da göstermiş olalım size. Kaybolup gidiyor içerisinde. Çaydanlığın içerisinde de böyle küçük çatalınızı, yine kamp eşyalarınızda tuzunuzu, biberinizi falan koyabilirsiniz. Bu şekilde bir fileden bir de kabı var. Çok kibar. Bunu da içerisine koyup hemen bu şekilde çantanıza koyup yollara revan olabilirsiniz. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için, nezaket gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz eksiklikleri ya da tavsiyelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz memnun oluruz. Bundan sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.